Merhaba, ben Cansel Yöndem. Danışmanım Profesör Doktor Mustafa Polat'la yaptığımız proje yaş üzümün ışınlanıp ışınlanmadığının ESR tekniğiyle belirlenmesi. Gıda ışınlama besinleri koruma kalitesini ve raf ömrünü artırmak için uygulanan bir yöntemdir. Dünya Sağlık Örgütü, Uluslararası Atom Enerji Kurumu gibi uluslararası örgütlerin önderliğinde yapılan gıda ışınlama çalışmalarında 10 kilogreylik doz değerine kadar olan çalışmalarda gıdanın besin değerini yitirmediği ve kullanım için herhangi bir risk teşkil etmediği saptanmıştır. Tabii ki pratik olması, yüksek giriciliği, ucuzluğu, çok düşük sıcaklık artışı yaratması gibi nedenlerden dolayı gıdaların radyasyonla sterilizasyonu dünyada ve ülkemizde gittikçe artan bir biçimde kullanılmaya başlamıştır. Bu yüzden gıda örneklerinin ışınlanıp ışınlanmadığı, eğer ışınlandıysa hangi doz değerinde ışınlandığının belirlenmesi büyük önem taşımaktadır. Bilindiği gibi ESR tekniği çiftlenimsiz elektrona sahip manyetik birimlerin, ki bunlara radikal veya kökçe diyoruz, algılanması esasına dayanan bir spektroskopi dalıdır. ESR tekniğiyle ışınlanmış gıda örneklerinin teşhisi, ışınlama sonucunda gıda örneklerinde oluşan serbest radikallerin verdiği ESR sinyalleriyle mümkün olabilmekte. Doğru ve güvenilir bir teşhis için bu sinyallerin zamana bağlı kararlılıkları da büyük önem taşımaktadır. Bu proje kapsamında marketten temin ettiğimiz yaş üzüm, sarı ve siyah üzüm kullanılmıştır. Üzümlerin çekirdek ve salkım kısımları birbirinden ayrıştırılıp gıdanın yenen kısmı temizlenerek güneş ışığında kurutulmuştur. Sarı ve siyah üzüm çekirdekleri ve sarı üzümün salkım kısmı kullanılmıştır. Kurutulmuş örnekler toz haline getirilip Tenmak'ta Sarayköy biriminde bulunan kobalt 60 gama ışığında, gama kaynağında 0,5, 1, 1,5, 2, 4, 6 ve 8 gibi 4, 6 ve 8 kilogram dozlarda ışınlanmıştır. Işınlanmış örneklerin ESR spektrumları Fizik Mühendisliği Bölümü Manyetik Rezonans Araştırma Labı'nda ESR spektrometresinde aynı koşullarda kaydedilmiştir. Hem çekirdek hem de salkım örneklerinin ESR spektrumlarının tek çizgili, simetrik bir sinyale sahip olduğu, ışınlama dozu ile sinyal şiddetinin arttığı belirlenmiştir. İncelenen örneklerde ESR sinyal şiddetinin 0,5 ila 6 kilogram doz aralığında çizgisel olarak arttığı görülmüştür. Bu değişimler deneysel datalarla uyan en iyi matematiksel fonksiyona fit edilmiştir. Işınlandığından şüphe duyulan bir üzüm örneğinden hazırlanacak çekirdek salkım örneğini de aynı koşullarda kaydedilen ESR spektrumunda karşılaştırılıp geçmişte sordukları radyasyon doz miktarları tespit edilebilir. Işınlama ile gıda örneklerinin içerisinde oluşan manyetik birimlerin zaman içindeki kararlılığı hem gıdanın ışınlanıp ışınlanmadığının tespitinde hem de gıdanın hangi doz değerinde ışınlandığını belirlenmesinde son derece önemlidir. Bu amaca yönelik 4 kilogrey doz değerinde ışınlanmış çekirdek ve salkım örneklerinin oda sıcaklığında ve aynı spektrometre çalışma koşullarında değişik zamanlarda kaydedilmiş ESR spektrumları Kaydedilmiştir. Kaydedilen spektrumlarda sinyal şiddetinin 2 ayda yaklaşık %70 oranında azaldığı belirlenmiştir. Sonuçta üzümün üretimi ve tüketimi arasında geçen ortalama sürenin bu kadar uzun olmadığı göz önüne alınırsa üzüm çekirdeklerinin ve üzüm salkımlarından oluşan külçelerin raf ömürleri süresince varlıklarını büyük ölçüde koruduğu, yani teşhise olanak sağlayabileceği değerlendirilmiştir. <clears throat> Ancak üzümün hangi doz değerinde ışınlandığının belirlenebilmesi için ışınlama işleminde teşhis aşamasına kadar geçen sürenin de dikkate alınması gerektiğinin vurgulanması gerekmektedir.